Ee, selam arkadaşlar, günaydın. Herkese selamlar. Bugün anne kahvaltısı tarifim var. Anneciğim merhaba.
Merhaba.
Annemin e, şu anda kahvaltısı var arkadaşlar. Tarifini göstereyim.
Geri aldım.
<laughs> Annem yumurta, peynir, salata, domatesi e, hepsini bir araya koyuyor arkadaşlar. İki kişiyiz şu, şu an. Kız kardeşim yok burada. Böyle bir kahvaltı hazırladı.
Alıp gidiyorum masaya. Aldım gittim gene alıp gideyim.
Yok ben al gideyim anne ver. Gel.
Yok alıp gideyim abi.
Gel gel. Neyimiz kaldı anne?
Bardaklarımız. Kaşıklarımızdan bardaklarımız kalmış. Çayımız. Ha, kaynadı mı çayımız orada kızım?
Anne o taştı.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar çekim yaparken çayımız taştı. Ee,
Çayımızı taşıdık. İçerildi şimdi. Ha, havliyi alayım kızım.
dur ben bir çay koyacağım.
Bunu kedir korsun üstüne.
Ben alırım onu.
Ha, sen mi alacaksın? Al. Ben, ben gittim.
Şimdi arkadaşlar buna bunu şey koyacağım son.
Ayşem benim benim geldim benim.
Ablam yapmış onları, ellerine sağlık. Arkadaşlar kahvaltımız hazır. Şimdi annem ilaçlarını alacak az sonra. İlaçlarını adamadı. Biraz e, bayağı uyumuşuz. Annem de uyudu. on iki oldu saat. Bu arada sabah kahvaltısı ama saat on iki. Yani öğle yemeği diyebilirsiniz ona.
Eğiliği, eğiliğin yemeğini yemiş olacak.
Arkadaşlar e, anne kahvaltısı. Ben arasına annemin şey koydum. Turşu vardı. İşte anne kahvaltısı böyle.
Bir tane daha bundan kızım. Bir de.
Arkadaşlar kahvaltımızı yaptık.
Dur, aha buraya koy, aha buraya koy da gel. Ben ha buraya koyacağım.
Sen al ilaçlarını.
Otur, otur bak da sonra otur. Otur bak.
Masamız arkadaşlar az sonra kaldıracağım onları. Bahçelimi de size paylaşayım.
Arkadaşlar bunlar e, domateslerim. Yani anneme yaptık onları arkadaşlar. Bak çiçekleri var. Çiçek açmışlar. Bunlar biber fideleri arkadaşlar. Annem bunlarla uğraşsın diye buraya getirdim onları. Ama yine de annem çok istiyor arkadaşlar. İnanın. E, bu da yine aynısı. Biber fidesi. Bak arkadaşlar hemen hemen dökmeye başladılar. Ya yeter ki bu toprağa burada bir şeyler at. İşte hemen oluyor. Bu arada salatalık. üç dört tane de salata koydum buraya arkadaşlar. Bak çiçek var onda. Bilmiyorum, ışık güneşten görebiliyor musunuz arkadaşlar? İşte böyle bahçeler anneme yapmaya çalışıyorum burada. Bu da yine domates. Az önce suladım onları arkadaşlar. İnşallah çok olacak onlar da bayağı büyümüşler. Şu kadarcık onlar. Bir hafta sonra dökerler herhalde. Bu arada aşağıda e, karalahana iki tarla o fasulyenin yerine de er fasulyesi koyalım diye yapacağız. Burada marul fideni var. Bazı, bazıları var. Yine ben diktim onları. Dediğim gibi arazimiz büyük. Bu görünen e, arazi bizim. Şu ağaçlar gözü, gözüken yer. Hemen hemen ana yola dönüyor burası. Ama maalesef herkes çalıştığı için işte imkanları olmuyor. Dikemiyorlar. Arkadaşlar bugünlük bu, bu kadar. Bir başka videolarda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın. Beni izleyenlerden Allah razı olsun. Arkadaşlar inan ki imkanım olmuyor. Hep biliyorum e, YouTube arkadaşlarım. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Bir başka videolarda görüşürüz inşallah.